Boz öyle bir de güzeldi ya Ahmet.
Allah Allah.
Ya Allah Allah. Bu geldi. Bu geldi. Aha işte işte ha işte.
Vallahi Kadir şey diyor bak. Ha ha işte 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 işte.
Geldi valla.
İşte vallahi geldi. Vallahi kaçak.
Sabahtan gelirdi. Oğlum bu nedir?
Vallahi,
Arap'tır, bozdur. O bozdur gene. Bozun kanatları beyazdı. Oğlum yoksa olmuş zaten. Zaten bu. Hayranım. O çikolata.
vallahi çikolata benziyor.
Benim dayımın görecektir ama nasıl olmadı.
Evet Kadir Bey. YouTube'dasınız. Buyurun Kadir Bey. Evet, soru ve önerilerinizi dinliyoruz. Kuşçu arkadaşlara ne demek istersiniz?
Çok kötü ama.
Kadir Bey. Ünlü kuşçu Kadir.
O çok gitti lan moralim sıfır oldu ha.
Kadir Bey, hangi kuş gitti?
Ama billahi yeter şimdi sikeceğim kameranı ya. Oğlum kapat onu şimdi sikeceğim kameranı ya.
Anlayamadım.
Vallahi billahi.